Chapter eleven. The Secret of the Stones.
Bölüm on bir. Taşların Gizemi.
The next day, everyone is at the hospital.
Sonraki gün herkes hastanedeydi.
Uncle Stephen is in bed.
Stephen amca yataktaydı.
The doctor says that there is only one problem.
Doktor sadece bir problem olduğunu söyledi.
The big bump on Uncle Stephen's head.
Stephen amcanın kafasındaki şişlik, büyük şişlik.
Uncle Stephen opens his eyes.
Stephen amca gözlerini açtı.
Hello, Barbara. What day is it?
Merhaba Barbara. Bu hangi gün?
It's Thursday, darling. Oh,
Perşembe sevgilim.
hello, Andrew. Hello, everyone.
Oh, merhaba Andrew. Merhaba millet.
What are you doing here?
Burada ne yapıyorsunuz?
Don't you have school today, children?
Bugün okulunuz yok mu çocuklar?
It's the summer holiday.
Laura replies.
Laura cevapladı. Yaz tatili.
We're in Stone Cross, remember?
Says Max.
Max dedi ki, hatırla şu an Stone Cross'tayız.
Stone Cross? Holiday? No, I don't remember.
Stone Cross, tatil, hayır hatırlamıyorum.
We're in London, I think.
Biz Londra'dayız sanırım.
Uncle Stephen doesn't remember.
Stephen amca hatırlamıyordu.
He doesn't remember about the holiday,
O tatili hatırlamıyordu.
about Missus Black and Martin Knight.
Bayan Black'i ve Martin Knight'ı hatırlamıyordu.
And most important of all,
Ve her şeyden önemlisi,
he doesn't remember about the secret of the stones.
o hatırlamıyordu taşların gizemini.
You remember the symbol?
The brooch.
The old Book of Mysteries.
Sembolü hatırlıyor musun? Broşu, eski gizemler kitabını.
They ask him.
Onlar ona sordular.
He smiles and says,
No, sorry.
O gülümsedi ve dedi ki, hayır, üzgünüm.
A policeman arrives.
Bir polis geldi.
He tells them that the two criminals, Martin Smith and his mother, Dorothy Smith, are part of a secret organization.
O onlara dedi ki iki suçlu Martin Smith ve onun annesi Dorothy Smith, yani Missus Black diye bildiğimiz kadın aslında Dorothy Smith'miş. Ee, bu ikisi are part of a secret organization. Gizli bir organizasyonun üyeleri, parçaları.
The name of the organization is the Black Knights.
Organizasyonun ismi Black Knights'mış, yani Kara Şövalyeler. He says demiş polis.
He says. They want to find the secret of Stonehenge and use the secret to become rich and powerful.
Onlar istiyorlar to find bulmayı, The Secret of Stonehenge, Stonehenge'in gizemini bulmayı, keşfetmeyi istiyorlar ve bu gizemi kullanmak istiyorlar. To become olmak için, rich, zengin and powerful ve güçlü olmak için bu gizemi kullanmak istiyorlar.
Mister Morell is the only person who knows the secret.
Mister Merrill tek kişi who knows the secret, bu sırrı bilen tek kişi ve
And,
But I don't know the secret.
says Uncle Stephen.
ama I don't know the secret, ben sırrı bilmiyorum, gizemi bilmiyorum, says Uncle Stephen, ah, Stephen amca dedi.
I'm sorry, everyone, but I can't remember.
Üzgünüm millet ama hatırlayamıyorum.
Perhaps it's the best thing.
Says Auntie Barbara.
Barbara yenge dedi ki belki de bu en iyi şeydir. İyi bir şeydir yani.
The stones can keep their five thousand year old
Taşlar tutabilir, koruyabilir beş bin yıllık sırlarını bu sayede. Yani hatırlamaman bu yüzden iyi bir şeydir diyor.
secret. It's not right to take it from them now.
It's not right. Bu doğru değil. To take it. Bunu almak. From them now. Onlardan şu an bunu almak doğru değil.
Everyone agrees.
Herkes katıldı. Aynı fikirdeydi.
Perhaps we can find another secret next holiday.
Say Max and Laura together.
Max ve Laura birlikte dediler ki belki we can find another secret. Yeni başka bir gizem bulabiliriz next holiday, sonraki tatilde.
Perhaps next holiday I can stay in London.
Says Uncle Stephen.
Uncle Stephen, Stephen amca dedi ki muhtemelen e, gelecek tatilde ben Londra'da kalabilirim.
He rubs the bump on his head.
He rubs, ovuşturdu, the bump, şişliği, yumruyu, on his head, kafasındaki.
Poor Uncle Stephen.
Zavallı Stephen amca.
Everybody laughs.
Herkes güldü.
No more adventures this summer.
Says Max.
Max dedi ki daha fazla macera yok bu yaz.
But perhaps at Christmas.
Says Laura.
Laura dedi ki ama belki Christmas'ta.
Who knows?
Kim bilir? The end. Son. Hope you have enjoyed the reading. Umarız okumaktan keyif almışsınızdır. Küçük küçük bölümler halinde on bir bölümlük güzel hikayeydi. The Secret of the Stones. Küçük bir genel kültür bilgisi de oldu. Stone Cross hakkında meşhur hikaye oluşturmuşlar, kurgulamışlar. Okuması zevkliydi. Giriş seviyesinde kendimizi geliştirmek için okuyabileceğimiz güzel hikayelerden biriydi. Bunu tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Önümüzdeki okumalarda görüşmek üzere.